Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün onun gittiği gün değil ama olsun. Böyle bir duyuruda bulunmak istedim.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Bugün benim üzücü günlerimden biri.
Şu hayatta
Evet arkadaşlar, bugün
sonradan ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan.
Allah öldü. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Cihangir'in gittiği gün değil. Evet ama bugün Cihangir gitmedi.
Telef oldu. Kuş gibiydi, yere kondu, öyle böyle yaşıyoruz işte.
Ama geçen haftalarda 2 hafta 3 hafta olmuştur gideli ki Cihangir gitti. Nereye gitti dersiniz? Evlerinden taşındılar. Artık bizim okulda da okumuyor. Başka okula gitti. İnşallah okulda da sağlıklı büyür, okur. Amin. Evet arkadaşlar, bunun için sizden epic like, abone istiyorum. 1000 abone olalım. Çok çok önemli bir rap şarkısı falan çıkartabilirim. 1000 abone olduktan sonra. Ne olur beni 1000 abone yapın. Cihangir için beni 1000 abone yapın. Çok da üzülüyorum Cihangir gittiği için. Umarım eski videolarımızı hep onunla çekerdik. Hatırlıyorsunuz, bir sürü onunla ilgili videom var. Onsuz ben video nasıl çekeceğim arkadaşlar? Ben onsuz video çekemem. O benim tek arkadaşımdı. Tek sevdiğim arkadaşımdı. Ama gitti. Çekemiyorum. Artık video onsuz çekemiyorum. O yüzden videolar çok sık gelmiyor. O olmadan video ben çekemiyorum. Çok çekemediğim için de abonem düşüyor. Abonem şey oluyor. Videolarım beğenilmiyor. Ondan sonra görüntülemem düşüyor. Cihangir gitti. Bunun için <clears throat> ben de istemezdim gitmesini ama yapacak bir şey yok. Gitti.
Belki de haklısındır, ben de
Uf arkadaşlar.
Neyse, mekanın cennet olsun babam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cihangir gitti, ben gerçekten çok üzgünüm şu an. Ve ben onunla videolar çekerdik. Her gün, her zaman o geldiği zaman bizim eve videolarımızı çekiyorduk. Güzel anılarımız olmuştu. Ama gitti. Gitti, taşındılar. Arkadaşlar ağlamak istemiyorum ama kendimi zor tutuyorum. Videodayım. Videoda olduğum için ağlamak istemiyorum. <laughs> Keşke gitmeseydi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.